Evet. Evet. Duydun mu hav havın sesini? Evet gel. Gel evet oğlum hav hav. Evet. Evet hav hav. Hav hav sesini duydun mu? Duydun mu? Evet. Hav hav.
Ama.
Efendim?
Mom.
Üzüm mü istedin? <laughs> Üzüm mü istedin? He?
Ama.
Üzüm mü istemiş benim oğlum? He? Efendim? Aa evet. Evet tatlım. Çok güzel gördün ayı. Evet ay var orada. Evet orada da hav hav sesi de geliyor değil mi? Gördün mü? Bakayım hav hav görünüyor mu acaba? Hav hav bak.
Abam.
Evet hav hav.
Abam.
Evet hav hav.
Abam.
Araba evet araba o içeride evet. Evet oğlum. <laughs> Nereye gidiyorsun? Geliyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum merak etme. Hadi yürü sen. O nasıl bir yürüyüş ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?